Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cool Lime yapiyoruz. Cool, cool Lime. Cool Lime ne lan? Şimdi Cool Lime bardağımı alacağım.
Twenty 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 zor.
Aldık Cool Lime bardağımızı. Şimdi koyduk, yerleştirdik. Limonlarımız çekirdekli olduğu için. Allah gözüm.
Video mu çekiyorsun?
Hüseyin Alp de geldi. Video mu çekiyorsun diyor. Hayır! Sakın. Videoyu bitirmeye çalışıyorum.
Ya daha ödev yapmadık.
Tamam, kan, ağzıma ta- kan tadı geliyor. Hmm. Çekirdek yemişim.
Manyak.
Aa, çok ekşi. What, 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 what? Anam. Neysecik. Şöyle ezdik. Diğer limonumuzu alalım. Şu, oha. Çok çekirdek çıkıyor bunlardan. Yav. Bir yerinde dur. on bin kere maşallah. Çok güzel yapıyorum. Evet, şimdi buna su koyacağız. Evet, koyduk. Şimdi
Tuva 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 tu.
Şimdi tuz döküyoruz. Kaşık. Tat kontrol yapıyorum. Tam anlayamadım.
Eh, olmuş. Bir dahaki videoda sıcak çikolata yapacağız. Perfect. Makmı. Şimdi de buna buz koyacağız. Şuradan buz alalım. Evet, buzlarımızı koyuyoruz. Buzlarımız birazcık çok olsa kötü olur. Ama burada bir tane buz kalmış. Hemen buzlarımızı. Sonra perfect. Hayır hayır hayır, içme.
İşte. Ver ya ver.
Hayır.
Tuz koy da.
Hayır.
Tuz koy.
Ay çok kötü oldu tadı öyle. Çok tuz koyunca. Tuz yedi.
Ay ben yemeği yiyorum. Hadi bitti.
Şimdi Cool Lime'ımızla birlikte ödev yapacağız canlarım. Kameraya mı tuttum elimi? Cool Lime'ımız çok güzel oldu. Şimdi ödevin başına geçiyoruz. Ya şu parmak bir gitmiyor. Evet, ekstra lüks balkonumuzda ödev yapiyoruz. Çok lüks, o kadar lüks ki. Hemen kameramızı ayarladık. İsterseniz size bir shorts videosu atayım. Ödev yapiyoruz diye. Cool Lime.
Cool lime kanka. Cool lime'dan çok buz tadı geliyor. Ya her yerimi limon yaptım ya. Şimdi ödev yapiyoruz. Birazcık su koyacağım şuna. Çok soğuk geliyor tadı. Duat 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 duat. Balkon nasıl? Şimdi balkon tanıtımı yapacağım. Hemen ödeve geçeceğim sonra. Çünkü balkonu çok güzel. Ödev time. Ödevi boş verin. Ödev yapmayı hiç sevmeyen ben. Hep yatasım var. Ödevsiz günleri çok seviyorum. Mükemmel oluyor. Tuva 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 tuva. Böyle. Burada bir ev kampingimiz var. Ev kampingimizde birazcık yatalım istiyorsanız. Oğlum ödüm koptu. Ne oluyor lan? Bunu açık mı bırakmışız biz? Ödüm koptu. Bakın. Ev kampingimizde yatıyoruz. Burası bizim bahçe. Burası bizim ev. Yeah. Çuvat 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 çuvat. Nasıl? Ben çok rahatım burada. Hep böyle yatmak istiyorum ama ödev var. <laughs> Ödevleri hiç sevmiyorum. Ödevsiz günleri ve cuma günleri çok güzel. Cuma günleri okul forması giymediğim için çok mutluyum. Bir de tatil olduğu için. Yeah. Cuma günleri çok güzel. Okula gitmeyi seviyorum. Okulda ders işlemeyi seviyorum ama evde ödev yapmayı sevmiyorum. Cuma günü ödevi bitirip her gün yatmayı çok seviyorum ama. O bir derece. Şimdi ödev yapiyoruz. Ödev yapiyoruz yapiyoruz diyorum ama yapmıyorum. Neyse ben burayı size short videosu olarak atacağım. Ne oldu lan? O yüzden bir gün, bugünkü videonun da sonuna geldik. Cool lime'ımız ve matematik ödevimiz olmasaydı, olmasaydı, matematik ödevi olmasaydı Cool lime'ımızla bir keyif çatmaz mıydık? İşte ödevleri camdan aşağı atacağım. Geberteceğim. Sonra ödevi bulanın da artık ne yaparım? İnşallah ölmüştür.
Öldüyse de Allah rahmet eylesin tabii bir şey, şey yani o da can. Ama yaratıp da ölmek nasıl bir beyindir? Ödevi niye yaratıyorsun abi ya? Google'dan araştırıyorum. Yazıyor ki eskiden ödevler çocuklara eziyet. Eziyet çekiyorum ben burada. Ceza çekiyorum ben burada. Bakın üç yıldır ödev. Ben geberiyorum artık ben. Ödevler çok zor, bir de üçüncü sınıf oldu. <laughs> Öğretmenim de çok ödev veriyor. Yo, yirmi yediden otuz yediye ne? Öyle bir ödev mi var? Öyle bir ödev varsa ben şurada bayılıp keyif çatmak yerine bayılırım daha iyi. Ama keyif çatamıyorum. <laughs> Ödev var. Arkadaşlar uzatmadan videoyu kapatıyorum. Hepinize yeni short videolara, yeni videolar gelecek. O yüzden takipte kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.